Kapanmasıdır. Havas ise hislerini kapatmış, latifelerini uyandırmış. Zaten buradayken orayı yaşıyor. Bakın, Yusuf'u görüp elini kesenler ellerini fark etmedikleri gibi gidecek olduğu alemi görenler ölümü ve Azrail'i de görmezler. Anlamazlar yani. Bu sırrı şey suresinde çok güzel anlatıyor. Çok garibime gitti o ayet. Nisa yüz altmış ikide. Derinleşen insanlar, bu konuda derine, derinleşen, enfuse bu mevzuları araştıranlar şöyle diyor mealen. Ayetin tamamı değil, bir parçası. Fakat onlar ilimde, ilimde derinleşmiş olanlar ve müminler, ilimde derinleşmiş olan müminler, yani sırrı yakalayanlar, sıyrıldıkça sırrı yakalayanlar diyor ayet, bedensel dayatmalardan ve bedensel hislerden ve bedensel fikirlerden sıyrıldıklarını söylüyor. Derinleşmek zahirden çıkmaktır. Öyle diyor, diyor ki onlar, fakat onlar derinleşmiş olanlar. Derinleşmişse yüzeyde değildir, sığda değil. Bir şeye gitmen için bir yerden ayrılman gerekiyor. Yani ölümün hakikatini anlayanlar, fark edenler ölümü ne yapmışlar? Sevmişler, istemişler.